H D I Sigorta sunar.
Eyvah, meşaleler yanıyor. Arkadaşlar puan farkı azaldıkça Galatasaraylıların umudu da artıyor. Gel bakayım koçum, gel. Gel. Eyvah eyvah. Arkadaşlar tabii sahanın içinde meşaleler yanamıyor. Dur abi, yanmayalım burada. Burada yanacağız, ben size söyleyeyim. Biraz sonra arkadaşlar Galatasaray taraftarının burada nabzını tutacağız. Şimdi arkadaşlar gelin. Aha. Dur bakayım, gel.
Arkadaşlara tribün köfteyi sor abi. Bir de Galatasaray'ı sor.
Bir dakika.
Burada başka bir şey yok.
Dur bakayım şöyle aç bakayım. Allah sen ne güzel bir şeysin ya. Adın ne senin?
Metin Oktay.
Hadi buyur. <laughs> Hadi buyur. Daha birde bir arkadaşlar.
Neymiş abi?
Metin Oktay dedi ya.
Metin Oktay oley!
Metin.
Metin Oktay oley! Metin Oktay oley! Metin Oktay oley!
Metin ne olur bugünkü maç?
Galatasaray.
Galatasaray kazanır. Kaç kaç kazanır?
üç sıfır.
üç sıfır. Net skor yani.
Röportajın başlığı da Uygurların altın çocuğu diye. <laughs>
Bak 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 bak.
Geldi işte.
Buyur abi. Ya öyle.
Gel yarım altın gel.
<laughs> Mirası seksen yedi ha.
Çeyrek altın gel.
Sen öyle dersen işte böyle olur.
<laughs> Çeyrek altın. Ondan beri altın çocuk lakabı da vardır. Ee, bir de Best derler bana. Ee, o da George Best'ten geliyor. <laughs> Ee, ya seni görüyor yani bu böyle.
Abi şey gidiyor ya.
Ee, <laughs> sonra onu yuvarla alıp yayınlar mısınız tekrar? Onun arkasından geçmesi. Onu bir yuvarla alıp yayınlayın ya. <laughs> Ve...
İlgili bir çalışma yapacağız.
Hı hı.
Başına da sizi getirmişlerdi.
Abi.
Ondan sonra bir baktım. Twitter'dan bir şey duydum. Göreve başlamadan gene bir şeyler oluyor da.
Yok yok geçer öyle. Var bizim burada bir tane. Ma- ma- bu mahallede var bir tane.
Var mı? Aa, bir, her mahallede var canım. Peki arkadaşlar biz de sanatsız ve Galatasaraysız kalmayın diyoruz.
Derbi için bir dileğini söyle.
Evet.
Ya güzel olsun ya. Yani her, her açıdan güzel olsun.
Güzel olsun.
Kavga, patırtı, gürültü istemiyoruz. Haksız, haksızlık olmasın.
Toteme devam.
İki takım içinde haksızlık olmasın abi.
Evet, az da olmasın. Evet.
Sen söyle kaç kaç biter kardeşim?
Yani yok, Galatasaray yenemez abi.
Yani dün yenilir diyordum. Bugün yenile, nereye
Yenemez. Yenilir ya.
Yavaş yavaş geliyor abi.
Yenemez.
geliyor değil mi yavaş yavaş?
Yenilir.
Yavaş yavaş geliyor.
Yanımıza gelecek yavaş yavaş.
Yener.
Yani iddia oynayanlara bak net tüyo veriyorum. Galatasaray Fenerbahçe'nin dört puan önündeyken Fener'i yendirmezler o statta. Oynayın kardeşim Fener'e. Basın parayı.
Neler bassınlar?
Kurtarın kendinizi.
Arabayı satın.
Ha bu bir, bir, hiç tartışmadık biz böyle, genelde bu spor futbol programlarında tartışırlar, kavga ederler.
Abi üç...
Biriniz beni kovmadınız şuradan ya.
Abi
<laughs> Bir kovun da öyle gideyim, bir olay olsun, bir şey olsun.
ya,
Baba mek
ama sen bizi kovacaksın baba, oyun başlıyor
Hadi
mek mek
diye.
gidin ya, hadi gidin ya.
ya mekan senin, mekan yok koy.
Giderken de kameranın önünden geçmeyin.
<laughs> Mekan senin.
Tamam, giderken kameranın önünden geçmeyin, bilin bunları.
Tamam, bunları da öğreneceğim. Arkadaşlar.
Ne oluyor burada?
Ya iyi ki geldin yani.
Ne oluyor
Hayda.
Ha.
kardeşim?
Süheyl, ısındıysa gir yerime.
Gel gel gel.
<laughs>
Gel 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 gel. Gel.
Neredesin ya?
Gel. Arkadaşlar.
Rol çalıyor falan burada.
Ama bak şimdiden söz alalım. Süheyl Uygur'la röportajımız için.
Gerçekten.
Ne zaman? Süheyl, röportaj, aranı bağlayayım, ısın.
Evet. Gel gel gel. Gel baba gel gel. Gel. Gel hemen güzel, kaçma öyle. Baba Galatasaraylılar bizden kaçamaz. Mikrofon var. Bak burası sessiz olduğu için ses süper.
Ya Behzat totem motem diyor. Senin tahminin ne abi maç için?
Maç için mi?
Evet.
Galatasaray'ın on birini saydı.
Sayamam. Galatasaray'ın on birini sayamam.
Ya Fenerbahçe Galatasaray maçı var abi.
Ee,
O, onu söyle. Yarın oynuyoruz.
vallahi gönlümden şu geçiyor. Bir bir berabere biter diye düşünüyorum ben.
Ya bu ne biçim istek ya?
Ne Allah istekli tahmin.
Gö gönlümden bu geçiyor ne demek ya? Gönlümden bu.
İçi, içimden geçen, içimden geçen.
Sen bir Galatasaraylı olarak.
Beraberlik bize yarar.
Ha ha anladım ha ha.
Ha, gönlümden geçiyor deme.
Aklımdan geçeni söylüyorum. Bir bir.
Ha.
Bir bir.
Ya bir dakika, sen bizi kovuyorsun da iki kardeşin arasına girmeyelim abi.
Abi gönlümden bir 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 Galatasaraylı der mi ya?
Evet.
Benim gönlümden geçeni ben burada söylesem olay olur.
Hiç ben, ben hayatta demem.
Söyle bakayım.
Söyle. Abi gönlümüzden geçen çok başka şey. Yok. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar e, inanın bu tiyatroda başka zamanda bütün Galatasaraylılarla karşınızda olacağız. Çok güzel bir görüntü var benim bulunduğum yerden şu anda. Tam e, Galatasaray takımının önünde Kadıköy'e doğru hep beraber hareket ettik.
Eskort bizi azarlayacak ha. <laughs>
E, tabii normal ama onlar da evet şimdi şimdi öne geçiyor da. Evet arkadaşlar, otobüs yanımızdan geçiyor şu anda. Biz de tabii tam arkasında olacağız. Evet, Galatasaraylı futbolcular arkada da işte teknik heyeti taşıyan Serhan sol tarafta, Fatih Hoca.
Bak görüyorsun, bak taksi şoförü nasıl el sallıyor Galatasaraylı aslanım benim.
Arkadaşlar <laughs> ya <laughs> ya krize girdim, krize.
Ne gülüyorsun ne? Bak ben sevinemiyorum.
Tabii sevinemezsin.
yedi olmalıydı bu maç. yedi yedi.
Allah Allah heyecanlı oluyor.
yedi yedi bir. O ilk ilk penaltı da o Fener'in uyduruk penaltısına rağmen yedi sıfır falan olacaktı maç.
Ve Şanlı Galatasaray.
Onyekuru bir maçta derbide en çok gol atma ünvanını kaçırdı. Kaçırdı ya herif, tepti. Tarihe geçme fırsatını tepti. Bir gol attı sadece.
Arkadaşlar, gerçekleri tarih yazar.
Of.
Tarihi de Galatasaray. Bakın yirmi yıl dediler, on sekiz yıl dediler, on beş yıl dediler. Bu arada ama Galatasaray her şeyi yaptı. Avrupa Kupası'nı aldı. Şampiyonluk üzerine şampiyonluk aldı. Üçüncü yıldızı önce taktı, arkasından dördüncü yıldızı taktı. Tek eksik vardı. Kadıköy'de galibiyet. Aman Allah'ım, bugünkü galibiyetten de öte oldu. Bakın galibiyetten de öte oldu.
Biz bu arada Florya'da Metin Oktay tesisleri, kutsal toprakların önündeyiz şu anda burada. <laughs> Tamam mı? Yani onu da Galatasaray taraftarları da e, sonuçta bu hasreti dindi ve kutlamaya başladılar.
Şimdi arkadaşlar
Burada arabalar, korna sesleri, zafer şarkıları da haklı olarak, çok haklı bir galibiyetin <laughs> ardından haklı olarak herkes yavaş yavaş galibiyeti, belki de Mayıs'ın bir ön provası.
provası. Şimdi arkadaşlar bulunduğumuz yer Kadir Çetinçal'ın dediği gibi burada Florya'da Metin Oktay tesislerinin önünde Özhan Canaydın Parkı'ndayız ve arkamızda e, Florya Metin Oktay tesisleri görüyorsunuz.
Can Aydın Parkı'nda, onu da bir kez daha rahmetle analım.
E, insanlar artık akın akın maçı seyredenler buraya geliyor. Burada ne olacak biliyor musunuz? Bundan yaklaşık iki saat, bir buçuk saat sonra futbol takımı buraya gelecek. Futbol takımı buraya geldikten sonra da artık burada kıyamet kopacak arkadaşlar.
Biraz biraz küfür de var, uzaklaşalım.
Şimdi evet, bu açımız da güzel.
Ee, uzaklaşalım.
Bak bu açı güzel.
Ya
Şimdi maçın geneline gelelim diyeceğim de maçın istatistiklerine bakıyorum. Başından sonuna kadar hani ilk defa Galatasaray istatistiklerin hakkını verdi.
ya Avrupa'nın kralı olduk diyorlar.
Yani bakın şimdi şu arkadaşlar, buradan iki adım atmamız mümkün değil.
Tarih yazar, tarihi de Galatasaray.
Bakın şu güzelliğe bakın ya.
Biz bugün buradan eve nasıl gideceğiz peki? Araba maraba kaldı burada.
Ya biz bu sabaha kadar buradayız arkadaşlar.
Sabaha kadar.
Bak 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 bak. Bak, sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar. <laughs> Sabaha kadar buradaymışız arkadaşlar. Size maçın skorunu soracağım. Behzat senden başlıyor.
Ben vermem abi. Ben vermem. Vermem abi.
Niye?
Abi sizin toteminiz var. Her yıl benden yapıyorsunuz. Benim totemim olmasın mı?
Peki Kadir?
dört sıfır falan yener Fenerbahçe.
Ben bunu e, küreye <laughs> soruyorum. Küre ne diyorsun? Ne diyorsun? Küre diyor ki baba siz üç kişi oturuyorsunuz gene üçlük olur maç, üç bir biter diyor.
üç bir biter.
Tabii tabii. Tarih tekerrürden ibarettir diyor küre.
Şey yok mu? Bir tane kaplumbağa mı vardı biliyordu hani Dünya Kupası'nda?
O, o öldü o kaplumbağa, onun yerine ahtapot aldık.
Öldü değil mi?
O ahtapotu da kızartmışlar baba. Arkadaşlar Ajans, <laughs> Ajans bin dokuz yüz beş canlı yayınına hoş geldiniz. Ya gönül isterdi ki Şimdi yasaklar olmasın. Burası bayram yeriydi.
Bayram yeriydi be.
En son burada şampiyonluk günü bir program yapmıştık, hatırlıyor musunuz?
Of. Ajans bin dokuz yüz beşte uğurlu mu geldi ne?
Şimdi arkadaşlar bulunduğumuz
Abi Allah Allah korusun da abi Fener mağlubiyeti görmedik Ajans bin dokuz yüz beşte. Beraberliği bile zor görüyoruz da neyse.
arkadaşlar Galatasaray Kadıköy'de derbide yine son beş yıldır zaten yenilmiyor da son iki maçında üst üste kazanmaya başladı. O yirmi yıl aradan sonra e, Donk, e, Falcao ve Onyekuru'dan sonra, gel şöyle biraz daha aydınlığa geçelim ha.
Hı hı.
Onyekuru'dan sonra arkadaşlar Galatasaray bugün de Muhammed'le, Mısırlı golcüsüyle sonuca gitti ama ne klas gol attı ya. O gollerinde bir sıfır Florya'dan, Galatasaray'ın her şeyi olan Florya'dan şimdilik sizlere iyi akşamlar diliyoruz.
Bitti maç.
Galibiyetin keyfini çıkarın. Sağlıkla kalın.
H D I Sigorta sundu.